İnsan elbette kendini aşmak için gereken asgari mücadeleyi vermeli. İnsanı insan yapan alet kullanma becerisi değil, kendini gerçekleştirme, hatta aşma isteği bence. Yalnız yine de insan her şeyin ötesinde mevcut eksikleri ve kusurlarıyla da belli bir amaçla bu dünyaya gönderildiğini anlamalı. Ne kadar eğitim alsa, toplumun gözünde ne kadar yükselmiş olsa bile, ne kadar yükseklere çıksa bile bazı hallerde yaşanan şiddetli duygularda insan özüne dönebilir ve kendi ilkel özünü sergileyebilir. Bu yadsınmamalı. Hatta öyle bir örnek vereyim ki Nepal'de eğitim görmüş bir bilge bile olsanız gündelik yaşamda zaman zaman çığırımızdan çıkabilir, saçmalayabiliriz. Ben de bunu vurgulamaya çalışıyorum. Konuşma konularımın temel ortak noktalarında empati olduğu kadar, yani empati yeteneği olduğu kadar hoşgörü yeteneği de var. İnsana hoşgörü, tüm şekillerin ötesine geçebilen bir kabulleniş. Normal videolarımın haricinde farkındasınız bugünlerde size ülkemden mizahi insan tiplemeleri, insan maceralarıyla da seslenmeye başladım. Zaman geldiği sürece elimden geldiği kadar yapacağım bunu. Zaman zaman sizi güldürüyorum da ama asıl amacımız gülmek değil, bir ayna tutmak. Ben yaşama dair derdimi her anlatım şekliyle yinelemeye devam edeceğim. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi, doğru ve yanlışın olmadığı bir yer var ve biz o yerde buluşacağız. Bugün olmasa da bir gün mutlaka.